Evet, iyi geceler, ben de size hoş geldiniz. Hemen kısa bir video çekeceğim çünkü bilgisayar iyicene üçüncü videoyu çekmeye çalışayım. Çalışışım hoş bir gösteri sergilemiyor şu anda. Ee, pozisyonun bir yarısını seksen sekiz yedi yüzde çıkardım. Kalan yarısını da yaklaşık bir yirmi dakika önce falan kapattım. Büyük ihtimal çıkar artık. Ee, şurada çok büyük savaşlar verildi gün içinde. Şu bölgede özellikle, ama bana umut vermedi diyebilirim biraz. Çekindirdi yani. Hani biraz yükselebilir ama çok fazla uğraştı yani, çok. Hani daha böyle bir e, şuradaki gibi bir şey yaşamadık. Daha süründüre süründüre daha güçlü olur böyle şeyler, hoş ama ne yalan söyleyeyim biraz çekindim işte. O yüzden kapattım, günlük şeye geri döneyim dedim. Ee, geçen haftanın Fibonacci'sini koydum. Şöyle şu mum. Ve pazartesi de kapandığına göre onu da şöyle bıraktım. Bir de şöyle bir şey yaptım. üç yüz on dördüne otuz dolar, bir üç yüz on dördüne otuz dolar, bir altı yüz on sekizine de otuz doları bıraktım. Short için. Yani biri zaten şu bölgeye denk geliyor. Biri de şu daha yukarıdaki tepeye denk geliyor. Alt bölgeye de e, bir yüz on dört, bir, e, pardon, e, eksi sıfır yüz on dört, iki yüz on dört, üç yüz on dörde altı yüz on sekiz emirler bıraktım. E, işte yedi dolar, yedi dolar, on beş dolar ve otuz dolar da buradan, toplamda altmış dolar da buraya bıraktım. T P'lerini daha şimdi düşünmedim açıkçası ama ikisinin de durumuna göre bakacağım. Ee, çok fazla uğraştı, o yüzden biraz düşündürdü. Şuraya geçebildim mi acaba? Evet. Üstü geçmiş. High bölgesi neresi? seksen dokuz. Peki. Şöyle yapsak. Hmm, burada değmemiş. Burada da değmeyebilir yani. Tamam. Şuradaki e, haftalık ve şey, şu kaç ay önce bahsettiğim, bir buçuk ay önce bahsettiğimiz yerlere gelmesi de, denk gelmesi de güzel oldu. E, buradakileri almıştı. Buradakileri de alma ihtimali var. Hani şurayı ihlal etsin mi etmesin mi bilmiyorum ama şöyle temiz bir mum ben hiç gördüğümü hatırlamıyorum. Yani illaki minik bir fitille olur. O yüzden şöyle tık yapsa minik bir hani Mümkün. O yüzden orayı da bekleyip göreceğiz. Orası da neydi? sekiz yüz seksen altısına denk geliyor. Yani çok hızlı olmalı burası ama şu arada bir boşluk vardı. Şurası değil mi? seksen beş. seksen beş işte ya. seksen beş küsür falan filan. Ee, izleyip göreceğiz. Şu bölge fena değil gibi. Yani aslında yükselmesi için her şeyi yaptı da savaşı kazanmalarına rağmen şu şuradaki yapı benim hoşuma gitmediği için ben de kapattım açıkçası. Hatta on beş dakikalıkta şurada çok güzel bir hmm, diamond pattern mi deniyorlardı ona? Aynen. Şöyle yani çok iyiydi. Ama, ama şu kırmızı mum hoşuma gitmedi. Hoş devamında tamam yükselme verdi aslında. Ama şu iki mum biraz moral bozdu. Başka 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 sanırım başka bir şey yok. Ee, emirlerimizi koyduk. Bu ara yani iki hafta çok stresli geçti benim için. Hastalık, hatta üç hafta diyelim, hem hastalık hem yanlış yerlerden işlem alma. O yüzden birazcık birazcık dedim günlük şeye geri dönelim artık. Kasayı da zaten iyi büyüttük. O yüzden çok büyük risklere girmeye gerek yok. Tam da iki bin yüz dolar oldu. Bakalım. Aynen. D'nin ikincideyiz. iki bin yüz altmış yapacağız kasayı. Sonra da işte iki bin dört yüze doğru inşallah gideceğiz. Başka bir şey var mı? Şöyle yapabiliriz bir de tabii. Burası da hani büyük range'in dip tepesi desek ne yapar bu arkadaş? Aynen. Şimdi turuncu yapalım bakalım neymiş. iki yüz otuz altı diyor burası da. Yani evet, böyle günlükte bakınca ihlal etmeyecek. Ne diyor? seksen dört altı yüz doksan mı? Aynen. seksen dört yedi yüz yani. Daha yüksek bir tepe verip çat çat da yapabilir. Şuradan da hatta sanki şuradaki bölge long için güzel duruyor. Belli de olmaz hoş.
A, ağam bizle eğlenir durum, durumundayız biraz. Başka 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 şöyle yaptı. Tamam tamam ama şurada iyi tutunmuştu. Bir daha tutunabilir mi bilmiyorum. Şunları güzel ihlal etti. Birazcık aşağı verdi. Devam etti mi? Neyse, izleyip göreceğiz. Şu anda işlemimiz yok. Olursa daha derinlemesine konuşuruz. Sadece şu şurada iyiydi ya. Şuradan devam edecekti işte. Hadi olmadı şunları vermeyecekti. Yani aslında çok fazla ihlal etti. Dibi buraya alırsak zaten şöyle delik deşik. Yani çok fazla zorlandı yani. Şurada da ihlal ihlal. Fazla ihlal olunca biraz sıkıntı yaratabilme ihtimali artıyor. Ama şuralarda dediğim gibi bakacağız, göreceğiz devamında. Ben birazcık daha bekliyordum yükselme açıkçası. Hatta gelebilirdi açıkçası. Belli de olmaz şimdi. <coughs> Ama şuraları geçemezse ver yansın aşağı o zaman. <coughs> Ee, başka başka başka. Sanırım başka bir şey yok. İzleyip göreceğimiz yani. Emirlerimizi attık. T P'lerini yine şurada ikisini de seksen yediler seksen yedi aralarına koyarım. Bir, bir buradan dönerse zaten şuraya koyarım bu sefer yine. Birine. İkisini de birine şey yaparız ya. seksen altılardan seksen altı küsürlere koyarız. Yani short gelirse seksen yedi küsürler. Long gelirse seksen yine seksen yedi küsürler. İkisinin de T P'si seksen yedi küsürler. Keyfe göre yani. Başka sanırım bir şey yok. Ee, bu bir demo hesaptır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım iyisinizdir. İyi geceler.